Bugün ben kayınvalideme geldim. Şöyle göstereyim ya da kendime. Bugün kayınvalideme geldim. Kayınvalideme bugün eşimin ablası yani görümcem geldi. O da Bulancak'ta oturuyor kendisi. Beni de çağırdılar. Ben de geldim buraya. Çok da güzel bir hava var ya. O kadar güzel ki. Güzelliğini göstermek istiyorum. Şöyle buradan manzarası var. Kayınvalidemin kapısının önü. Şöyle gösteriyorum. Şu şekilde çok güzel. Kuşların cıvıltısı. Çok güzel ya. Böyle gösteriyorum size şu an. Şu ilerlere de gitmek isterdim ama nasıl olur bilemedim.
Daha yeni geldi.
Burada kayınvalidemin limonu vardı, almış.
Anne ben yapmadım yüzden yapacağım.
Limon vardı bunun uçlarında. Bak limon yok. Değil mi?
Var ya.
Geçen en son geldiğimde görmüştüm limon.
Evet vardı bir sürü. Gördün.
Evet.
Vardı bir sürü.
Limon yok.
Koktu mu ne oldu?
Daha var mı acaba içlerinde? Belki vardır.
Vardı ya.
Aa bak şurada. Çok güzel filizlenmiş.
Aa var. Var.
Bir dakika. Şöyle limon.
Ama limon vardı.
Daha büyüktü, almış.
Evet vardı, almıştır herhalde.
Almış. Çok tatlı. Bak ne güzel olmuş.
Hatta artık içebiliriz. Aa, elim limon koktu. Artık da koktu.
Kokuyor mu?
Kokuyor. Kokla be.
Aa çok güzel.
Oo çok güzel kokuyor ya.
Harika.
Aa koklayayım. Elimi kokla.
Harika limon kokuyor.
Mis. Limon. Bak sen de elini sür limona.
Ay ay.
Ben tutayım bunu.
Elimi yıkarım.
Yok yıkama, yıkamazsın ki.
Yıkama gerek yok, doğal.
Doğal bu. El yapımı.
Serra, onu yıkamana gerek yok. Eline sür bak, elin limon koksun.
Aynen bu el yapımı. Bu el yapımı.
Ha?
Değil mi? El yapımı bu.
Mis kokuyor.
Evet.
Mis kokuyor.
Hadi aşağıdan gidelim.
Yok yok gidelim.
Gidemeyiz, annemiz bunlardan, sen de orasına git. İki paranı düşelim.
Gel. Ay ben limon bu yana var ya. Bir şey diyeceğim.
Çok güzel limon.
Peki orada olmuşlar ya.
Böyle uçlarında vardı böyle salkım salkım.
Yok burada limon var ya.
Yeşildi böyle biraz sarıya dönüktü.
Ya keşke bakayım
Almış. Demek ki olmuş. Evet bu şekilde tarlaya geldim. Hemen karşı tarafa geldim. Yolun karşısına. Burada kıvırcık marul ekilmiş. Efendim. Aferin, gelme sakın.
Marul. Burada da şey var. Bu ne? Pancar. Karalahana. Evet, bugün yine günlerden mantı. <laughs> Dün annemin mantısıydı. Bugün kayınvalidemin mantısı. Evet. Mantıları yiyoruz. Kiloları alıyoruz. <laughs> Öyle.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Evet, bu da pırasalı börek. Çok meşhurdur. <laughs> Pırasalı börek. Ha. Evet, Karadeniz usulü tabii. Aa. Tadı nasıl bakalım, ben de merak ettim. Evet, geçenlerde de söylüyorlardı.
Ettim.
Kim söylüyordu ya? Neslihan abla söylüyordu.
Neslihan ablam söyler.
He, aynen aynen.
Ona yaptıydım iki sefer.
Doğru. He, demek ki çok beğenmiş.
Yine mantının tadına bakmış, ben de bakacağım.
Bakacağız şimdi. Güzeldir ya. Görüntüsü de güzel. Böyle kabarık geldi. Çok güzel. Oo, burada sarma var.
Poğaça dedi ama poğaça.
Yaprak sarması.
Sarma çok severim.
Evet. Bunu yeni gördüm.
Bir de afacan vardı.
Ben mantı koyacağım.
Kayınvalidem sarmış.
Az dur koyak annem çekecek hadi.
Ellerine sağlık.
Ben aldım bile.
Çok da güzel oluyor sardıkları. Lezzeti de çok güzel oluyor.
Ana ver bakayım.
Daha yeni pişmiş.
O benim kaşığım.
Kızım hepten döktünüz döktünüz ya, dur ben kenardan koyayım.
Şöyle göstereyim. Evet, şöyle dolmaları koyuyorum içine.
He. Benim kaymağım bu kaymağım.
Göstereyim.
Ali Hira. Yeşil kazaklarınızı giyin bakayım. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Evet.
Babam da gitti.
Dolmamızı koyduk.
Sana da pasta bırakırız dedi. Babam pasta bırakmayı unutma. Babam gördün mü sen?
Evet.
Ben gördüm. Ne zaman gidecekler?
Bunları alayım.
Kalacaklar mı dedi. O işler diyor ama. Gidiyorsunuz mu dedi. Bana bilmiyor.
Evet. Pırasa böreği harika. Tadına baktım.
Ali Hira az kazağınızı giyer misiniz?
Mükemmel.
Kazağınızı.
Anne hayır.
Çok lezzetliydi gerçekten.
Giyin, fotoğraf çekeceğim hadi.
Bugün Ali Hira'nın doğum günüymüş. Herhalde. Sürpriz olacak. Şimdi ben bunları, mumlarını dikeceğim. Masaya koyacağım. Pasta da çok güzel görünüyor. Evet, pastanın son hali. Böyle koydum mumlarını. Evet, iyi ki doğdun Ali Hira. İyi ki doğdun Ali Hira.
Serra. İyi ki doğdun Serra.
Tamam kızım, tamam kızım.
Serra'ya da yapın Serra'ya.
İyi ki doğdun Serra.
Serra.
Üfle kızım üfle hadi.
İyi ki doğdun Serra.
Aferin, aferin, aferin.
Aferin benim kızıma, bak üfledi.
Bunların hepimizin doğum günü.
Aynen.
Az dur kızım, az dur.
Çocuk işte.
Az dur bebeğim, az dur. Bir fotoğraf
Ha?
Pasta. Evet.
Ya abla.
Okulda kızım yapabilen arkadaşlarınız var, yapamayan arkadaşlarınız var.
Pasta börtlenli. Serra yemeye başladı.
O yüzden ayıp olur diye ben okulda yapmadım.
Kızımı börtlen.
Burada fakir öğrenciler de var.
Orayı koyma.
Giyin.
Bana buraya koy.
Ay çok güzel.
Bir şey masaya dökülürse kızım çıkmaz hemen.
İyi, çok güzel.
Hı hı. Tamam. Ye. Şimdi geziye çıktık. Bu güzel havayı değerlendiriyoruz. Çıktık. Çocuklarla hep beraber gezelim dedik.
Bu ne acaba? Olsun.
Çok güzel çünkü. Şuradan da şöyle gösterebilirim. Evet. Bu güzel havayı değerlendiriyoruz. Geziyoruz. Şöyle göstereyim size. Burada çok güzel bir ev karşılıyor bize. Şu an kimse durmuyor galiba. Şöyle. Burada da ev var. Şöyle. Evet. Burası böyle. Nasıl söyleyeyim? <clears throat> Dikili. Her şeyi ekiyorlar. Çok güzel. Şöyle çiçek. Hep dikip ekmişler. Hiç boş alan bırakmamışlar.
Efendim.
Çünkü buranın sahibi bildiğim kadarıyla böyle işler yapmayı seviyorlardı. Şöyle. Gül ağacı. Gülleri solmuş. Evet, biz yine geldik buraya.
Bak ne güzel.
Çok güzel. Hı?
Çok güzel.
Çardak.
Aa, burada çıkacak.
Çok güzel yer yapmışlar. Şöyle.
Oturmaya yer yapmışlar ne güzel.
Evet, evet. Çok güzel.
Hadi gidelim hadi. Ya. Ne? Hep
Şöyle. Burada su vardı. Suyu almışlar mı?
Aynen su vardı.
Almışlar galiba.
Yok burada su.
Ha, var mı hala yerinde?
Aa, şeyin içinde.
Deniz kabuğu.
Kabuğu bak.
Ha evet.
Deniz kabuğu. Deniz kabuğu.
Böyle değildi bu, taştan bir şeydi.
Deniz kabuğu.
Bak bunu
Hı
Evet,
yapmışlar şimdi de.
hı.
taşımış şöyle. Deniz kabuğu. Baksana. Toplu.
Şöyle manzarayı da göstermek istiyorum.
Evet, deniz kabuğu. Bir sonra nasıl geliyor?
Çok güzel.
Elinizi ıslama.
Ağaç suyu mu geliyor? Bak.
Bak şöyle.
Tam orası nasıl geliyor? Yine sordum. Su bitmediğine göre ağaç suyu
Kapatın, kapatın, akıtma.
Evet, suyu kapatalım mı?
değil.
Evet, bugün Giresun gezisi oluyor.
Yalvarırım gidelim. Bir karışım sabun yapmışlar.
<laughs> Giresun'un güzellikleri, yeşillikleri.
Güzel kokuyor. Korkma ya Serra. Anne!
Şöyle.
O ne?
Aa, bu da limon ağacı.
Portakal düşünmeye uğraştım ama yok.
Portakal mı? Limon değil mi bu?
Limon.
Limon ağacı.
Aha limonu da var.
Evet.
Aha.
Anne!
Aha.
Gelsene! Limon! Ben sana hemen bir şey alacağım geleceğim. Ay!
Bir tane limon var.
Bir tane de portakal var ağacında.
Hadi gidelim, yalvarırım.
Portakal da evet, bir tane gördüm.
Bilmiyorum, hadi gidelim.
Portakalı gördüm. Şurada bir tane portakal var.
Hani? Ha evet.
Nasıl göstereyim?
Korkma.
Şöyle.
Ne yaptı?
Hayır.
Şuradaydı.
Gidelim. Gidelim. Çok güzel bana.
Nereye gitti?
Ben almak istiyordum ona. Hadi.
Şu gül çok güzelmiş.
Kapıya çiçek yok mu?
Şöyle gül ağacı. Ay, beyaz beyaz.
Olur. Ben de aldım onu da.
Çok çok güzel. Evet, şöyle bir görüntüsü. Kayınvalidemin evinin oradan. Şu manzara harika.
Hadi gidelim.
Çok güzel. Çok güzel bir görüntü var bugün. Hava da çok sıcak. Çok güzel. Şöyle deniz görünüyor. Evet, ben yine geldim. Bu vlogu da burada kapatıyorum. Sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalıma geldiğiniz için, abone olup beğendiğiniz için. Güzel yorumlarınız için çok mutluyum, inanın. Hani seviniyorum gerçekten. Güzel yorumlarda bulunuyorsunuz. Bugün de bu vlogun sonuna geldik. Yarın inşallah başka bir videoyla, vlogla karşınızda olacağım. Yarın başka bir vlogla karşınızda olurum. Şimdi ben kapatıyorum. Hayırlı günler diyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.